O arada tabii dergide de Şah Nakşibend Hazretlerimizin cübbe-i şerifi, sonra Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin cübbesi, diğer meşayihin cübbeleri Bitlis Norşin'deydi. Orada rutubet içinde bir sanduktaydı. Oradan bizden dediler buraya bir el atalım da çokları istiyorlar ama kendi yerlerine götürmek istiyorlar. Biz de buradan ayırmak istemiyoruz. Biz de olur dedik, bir şeyler elimizden geldiği kadar sebep oldum yani. Sebep oldum. Elhamdülillah dergide onları da okuyun. Norşin'de çok meşayih var. Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin halifeleri var. Onların kabirleri var. Onların hayatları var. Ondan sonra orada Hafid Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyh büyük veliydi. Efendi Hazretleri çok severdi. Hatta İhsan Efendi hocamız bir cemaatle gittiler. Hafid Efendi'ye çok büyük veli diye ziyaret ettiler. Şimdi dediler sahabe-i kiram gibi işte bize nereyi tavsiye ediyorsunuz? İhsan Efendi mübarek burada efendinin yanında ama gidiyor orada işte soruyor yine. Dedi ki işte tavsiye ettiğiniz böyle buralarda, tabii o gitmiş tabii ne yapsın, oralarda bir evliya varsa gitmek istiyor. İhsan Efendi kabri nur olsun, büyük alim, büyük veli, Efendi Hazretlerinin yardımcısıydı. Ne güzel yardımcım var buyururdu Efendi Baba Hazretleri. Onun için mübarek bir zat idi. Hakikaten zühde, takvada ben mislini görmedim. Dedi ki Hafid Efendi Hazretleri dedi bize bir yerlere gönderir misin? Neresi var? Ziyaret edelim. Şöyle faziletli. Hafid Efendi böyle durmuş da var var demiş bildiğim. Biz de sevindik diyor. Nerelere daha gideceğiz, ne evliya göreceğiz falan falan. Tam sahabe-i kiram gibi yaşayan var. Dedi diyor falan. Biz de daha da çok heveslendik. Vay anasını falan dedi diyor. Nerede dedik diyor. İstanbul Fatih Çarşamba'da diyor. Bir Mahmud Efendi Hazretleri var. Onun da cemaat sahabe gibi falan. Allah Allah. Biz nerede ne arıyoruz? Meğer Efendi'nin kıymetini anlamamışık dedik diyor. O Hafid Efendi Hazretleri'nin kabrini orada ziyaret ettim hepsini de. Onda bu emanetler. Cübbelerin hepsi onda. Şah-ı Nakşibend Hazretleri'ni görmedik, cübbesini gördük. Ben elimi de tuttum elhamdülillah. Halid-i Bağdadi Hazretleri cübbesinden de bir parça da verdiler bana. Cübbenin içine diktirdim. Bazı kere onu giysem mübarek gecelerde sırtına diktirdim. O Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin cübbesi orada. Hiç olmazsa cübbelerini görenlerden olalım inşallah. He? Burada cübbeliyi göreceğine 15. sayfada cübbeyi gör yani. Öyle mi? Benim <laughs> canlımı görsen, elime tutsan hikaye. Ama Şah Nakşibend'in cübbesini görme meselesi.